Merhaba sevgili kitap dostu, yine birlikteyiz. Kitapların arasında olmak bizi çok mutlu ediyor. Bunu biliyoruz. Bildiğimiz için de daha çok kitaplarla haşır neşir olabileceğimiz özel konular oluşturmaya çalışıyorum. Çünkü biliyorum ki kitap bir ilgi alanı olmanın ötesinde çok daha derin, insanın iç yolculuğuyla ilişkili bir süreç. Elbette hepimizin çok fazla bilmediği şey var kitaplarla ilgili, yazarlarla ilgili. Hiç tanımadığımız ve günün birinde tanıdığımızda gitti bunca sene diye saçımızı yolacağımız pek çok yazarla karşılaşacağımız bir ömür vardır önümüzde. Umarım öyledir. Yoksa ömrü boşa harcamış olacağımızı düşünüyorum. Çünkü düşünün, her şey rutin, işe gidip geliyorsunuz, okula gidip geliyorsunuz. Etrafınızda, ailenizde olan insanlarla birlikte yemek yiyorsunuz. Parka gidiyorsunuz, A V M'ye gidiyorsunuz, tatile çıkıyorsunuz, denize gidiyorsunuz, köye gidiyorsunuz. Hoş şeyler tabii bunların hepsi. Aileyle birlikte yapılacak her şey güzel. Peki ama bunu kaç sene yapabiliriz? Yani büyük bir yenilik, büyük bir dirilik, içimize ferahlık veren ve her seferinde kendi iç yolculuğumuzda büyük mesafeler kat edeceğimiz şekilde bunu ne kadar sürdürebiliriz? Elbette bunların olması gerektiğini biliyorum ama bilgelerden öğreneceğimiz pek çok şey de yok mu? Önemli kalemlerden, önemli yazarlardan. Kimisi fantastik hayal kurmuş, kimisi tam gerçeğin ortasından yazmış, kimisi bir aşkın ızdırabını öyle çekmiş ki onun yazdıklarını okurken bile siz ürperiyorsunuz. Yani okurlar olarak hepimizi kastediyorum. Kitaplarsız olmaz. Evet, eğer dedeleriniz, nineleriniz, büyükleriniz varsa lütfen gidin. Bir kitap dinler gibi onları dinleyin. Hiç kuşkusuz bu çok önemli ve sizin yolculuğunuzu çok büyütecek bir şey. Ama dedelerimiz, ninelerimiz kadar bize o kendi yolculuğumuzda yol gösterecek yazarlarımız da olmalı. Kendi yazarlarımız. Dünya bunu böyle bir düzlem üzerinde görmüş ve klasikler demiş, klasik yazarlar demiş. Sonra yetinmemiş, modern klasikler tabirini ortaya çıkarmış. Yani çok iyi bir yazar diğerinden neden birkaç yüz yıl daha geç yaşadığı için, daha geç bu dünyaya geldiği için göz ardı edilsin ki? Ya da niçin o sırasını üç yüz yıl, dört yüz yıl daha bekleyip klasik olmak için sabırla beklesin? O yüzden işte modern klasikler, klasikler, çağdaş edebiyatın kült kitapları, hep birçok şey var.
Ben de öyle bir liste yapayım ki dedim. Hem klasiklere yeni başlayan hem de klasik okumalarını daha bir keyifle köpürterek sürdürmek isteyen çok okur var. Bana çokça hem yorumlarda hem diğer sosyal medyadan böyle bu tip sorular geliyor. Bunları bir hale yola koyalım, bir liste yapalım dedik. Önce dedim ki şöyle bir beşlik ortaya koyalım ki zirve beş olsun. Kütüphaneye gittim, baktım. Mümkün değil. O zaman dedim işte sana fırsat, iki elin parmakları kadar olsun. Yine olmadı çünkü çok çok daha fazla, elbette yüzlerce olsa yine yetmeyecekti ama on altı tane kitap seçtim. Bunu seçerken klasiklere elim uzandı. Sonra o demin söylediğim şey aklıma geldi. Yani iki yüz yıl sonra yaşadığı için kimseyi göz ardı edemezsin diye düşündüm. Klasik ve modern klasiklerden karıştırılmış bir liste yaptım size. Harikulade. Lütfen gerekçeleriyle birlikte kısa kısa, çok kısa, videoyu çok uzatmamak için anlatacağım bu seriyi, yani bu on altı kitabı izleyin ve sonra fikrinizi belirtin. Sizin klasiğiniz ne? Sizin ilk üçünüz. Size birazcık daha acımasız davranıyorum. İlk üçle sınırlandırarak lütfen yoruma yazın. Çünkü çok fazla yorum olsun istiyorum ve bu yorumların içindeki kitaplardan herkes yararlansın. Videoya bakanlar yorumlara da bakıyorlar ve kendilerine göre listelerine tadilatlar yapıyorlar. Evet, tadilat dolayısıyla Şubat ayı listemiz kapalıdır diye yazıyorlar. Niye? Çünkü daha listeyi bitirmedik. Şubat ayında okuyacağımız kitaplarla ilgili benim de düşüncelerim devam ediyor. Büyük ihtimalle bütün okurlarında. İşte ben hem Şubat ayında, hem on yıl sonra Şubat ayında, hem de bu video belki yüz yıl sonra da izlenecek, bilmiyoruz ki. O zamanki Şubat ayında ve diğer bütün aylarda okunabilecek klasik, modern klasik. Ama bunların özelliği hem zevkle kolayca okunabilecek, hem sizi klasiğe başlatacak, hem de klasik okumalarını sürdürüyorsanız onu daha da zevkli hale getirecek on altı. İşte benim on, beş, on altı. Klasik, modern klasik ayrımı yapmadan listeyi başlatacağımızı söylemiştik ama yine de sırayı bir klasiğe verelim. İlk sırayı Tolstoy'a verelim. Tolstoy'un çok kitabını önerebilirim. Ama hani yeni başlayanlar ve daha zevkli okumak isteyenler için çok şenlikli bir Tolstoy, Hacı Murat. Gerçekten okuduğunuzda içinden hem Tolstoy'u hem savaşı hem insanı bulacağınız ve çok seveceğiniz bir kitap. Sonra, sonra Anna Karenina'ya devam edin, Savaş ve Barış'a devam edin. İstediğinize devam edebilirsiniz. Hacı Murat Kafkaslar'da geçiyor.
Yöresel kahramanlarından bir tanesi. Birinci kitabımız Tolstoy, Hacı Murat. İkinci önerimiz de, yani bu listenin ikinci kitabı da bir klasik olsun. Herkesin çokça bildiği ama bir kere okuyanlara ikinci okumayı hatırlatmak için, hiç okumayanlara çok şey kaybettiniz. Aman artık geciktirmeyin. Klasiklere yeni başlayanlar için bingo. Buradan başlayabilirsiniz. Klasik keyfini devam ettirmek için ve herkes için tabii ki Victor Hugo var. Bir idam mahkumunun son günü. Hugo'nun bu kitabını okuduktan sonra zaten duramayacaksınız ve onun daha hacimli klasiklerine devam edeceksiniz. Buna hiç şüphe yok. Ama bu kitap size size anlatacak bir kitap. Düşünsenize, yirmi dört saatiniz kalmış. Hani bilmiyoruz ki belki yirmi dört saatimiz kalmış ama biz hala oyunda, oynaşta, eğlencedeyiz. yirmi dört saatimiz kaldığını bilsek acaba nasıl olur? Ya çok büyük bir bezginliğe, çok büyük bir psikolojik bunalıma düşerek, ki büyük ihtimalle böyle olurdu, hiçbir şey yapamazdık ya da bir şeyleri yetiştirmeye, en çok sevdiklerimizle görüşmeye çalışırdık. yirmi dört saati kaldığını bilen bir adam da işte o yirmi dört saati satır satır bize anlatıyor. Bakalım nasıl bulacaksınız ama çok seveceğinize kesinlikle eminim. İkinci kitabım Victor Hugo'da. Üçüncü kitabımı ben bıkmadan anlatacağım. Bir kere okudunuz, iki kere okudunuz, beş kere okudunuz. Yeniden okuyun, yeniden başka şeyler duyacaksınız. Vicdanınıza inanıyorsanız vicdanınızla ilgili hayal kırıklıkları yaşayacaksınız. Evet diyeceksiniz, defom burada da varmış. Hani geçen okumada bazılarını düzelttim ama bu okuma için hala yapmam gereken çok şey olduğunu fark edeceğim bir yeni okuma gibi geldi bana diyeceksiniz. Hele hiç okumadıysanız muhakkak okumalısınız. Dostoyevski çok büyük bir yazar. Suç ve Ceza bence sadece onun değil, dünya edebiyatının en üst düzeyde listenin başındaki kitabı. Suç ve Ceza Raskolnikov'un, yani kahramanın hayatı içerisindeki o düş kırıklıklarını, endişelerini, korkularını, çaresizliklerini, canavarlıklarını ve pek çok şeyini anlatıyor. Kalın bir kitap. Yeni başlayanlara önerilir mi diye soracak olursanız, ya önerilir. Belki işte bu demin saydıklarım ve daha sonra sayacaklarımı bir iki öne alarak sonra da Suç ve Ceza'ya devam edebilirsiniz. Ama kalınlığı gözünüzü korkutmasın. Çünkü Suç ve Ceza Dostoyevski'ye bir giriş kitabı mı?
E hayır, tabii ki değil. Ama Dostoyevski insanın yazıyla, okumayla dost olmasının, yani sırılsıklam dost olmasının evet başlangıç yazarlarından bir tanesi. O yüzden işte burada. on altı tane kitap önereceğimi söyledim ya, on altı tane de aslında yazar önermiş olacağım. Bu on altı yazar hem klasik hem modern klasik alanın devlerinden ve okumanızda olağanüstü fayda olduğunu düşündüğüm yazarlardan. Kanalımıza da abone olursunuz diye düşünüyorum eğer hala olmadıysanız, ilk defa karşılaşıyorsak ya da bizi izliyor ama zaman zaman işte ana sayfanıza düştüğü için ya da aramalarda gördüğünüz için bakıyorsanız, çok güzel projelerimiz olduğunu, iki bin yirmi iki yılında harika yeni konularla ama tabii ki kitap okumak ve insanla ilgili yeni konularla birlikte olacağımızı hatırlatarak lütfen abone olmanızı rica edeceğim sizden. Çünkü bu şekilde motivasyonumuz yükselecek, kanalımız birazcık daha güçlenecek ve YouTube daha çok insana ulaşmamız için hep birlikte yaptığımız bu yolculukta bize daha çok yardımcı olacak. O yüzden lütfen kanala eğer beğeniyorsanız beğenilerinizi, yorumlarınızı, çünkü yorumlara cevap vermeye çalışıyorum. Bu benim için çok önemli ve çok özel bir mesele. Ee, yazmanızı istiyorum. Aynı zamanda da sizin klasiklere başlangıç kitabınızı merak ediyorum. Yani klasik okuduysanız, okumaya başladıysanız hangi yazarla başladınız ya da hangi yazar sizin için kırılma noktası oldu haber verirseniz eğer başkaları için de, okurlar için de yararlı olur. Düşününüz, elli yıldır okuyan birisinin bile daha iki yıldır okuyan birisinden, yani yaş itibariyle böyle bir uçurum olsa bile öğreneceği çok şey olduğunu yaşadıklarımdan biliyorum. Her neyse, şimdi klasiklerin başka bir tarafına geçiyoruz. Çünkü burada hem on altı kitap, hem on altı yazar, hem de on altı tür aşağı yukarı var. O yüzden de işte tiyatronun devlerinden bir tanesi Molière. Tiyatro metni okunmaz diyorsanız, zaten çok fazla da tiyatroya gidemiyoruz. Bu pandemi dolayısıyla iyice gidemiyoruz. Eğer böyle bir çelişki varsa hayatınızda, hastalık hastası sizi hem tebessüm ettirecek, bırakın tebessümü ya, kahkahalarla güldürecek ve sizi hasta edecek bir metin. Yani Molière de zaten çok büyük bir yazar. Klasikler içerisinde de bence tiyatro okumalarına Shakespeare birazcık daha fazla okunuyor. Shakespeare'e yer veriyoruz. Ama Molière dünya tiyatro tarihinde hiçbir zaman Shakespeare'in çok altında ya da göz ardı edilebilecek yazarları arasında değil. Hastalık Hastası da onun en iyi kitaplarından bir tanesi. Şöyle yavaş yavaş modern klasiklere doğru da geçelim istiyorum. Halit Hüseyin'i Uçurtma Avcısı çok seveceksiniz. Çünkü dünyanın keşmekeşi ve karışıklığı içerisinde Kalbimiz ve ruhumuz da inciniyor. Uçurtma Avcısı bize onu anlatıyor. Çocukluğuna git götürüyor bizi. Ama çocukluğu dünyanın en hazin, en trajik olaylarının yaşandığı ülkelerden birinde, Afganistan'da geçiyor. O yüzden birazcık daha önemli. Yokluk, savaş, zorluklar sadece Afganistan'da değil ki. Bazen kendi mahallemizde, kendi içimizde bile büyük bir yokluk ve çaresizliğin içine düşmüyor muyuz? Düşüyoruz. Kendi Afganistan'ımızda boğulmamak için hangi duygulara, hangi hislere, hangi güzelliklere sığınmamız ve yapışmamız gerektiğini öğrenmek için biraz acıları görmemiz lazım. Halit Hüseyni çok iyi bir kalem ve Uçurtma Avcısı gerçekten modern klasik artık ve çok önemli bir modern klasik. İki tane kahramanımız var. Çocukluk arkadaşı Emir ve Hasan. Kabil'de monarşinin son yıllarında birlikte büyüyen iki çocuk. Aynı evde büyüyüp aynı süt nineyi paylaşmalarına rağmen Emir'le Hasan'ın dünyalar arasında uçurum vardır. Emir ünlü ve zengin bir iş adamının, Hasan ise onun hizmetkarının oğludur. İşin Afganistan'a, Kabil'e, çocukluğa ya da trajedi için başka bir malzemeye gerek var mı? İki çocuğun arasındaki dünyalarının farkını, sanıyorum ki o farkın oluşturduğu derin uçurumu görmek bile hüzün verici. Ama bazen hani viranelerden güzel defineler çıkar ya, okumanızı tavsiye ederim. Halit Hüseyni Uçurtma Avcısı önerilerimizden biri. Kişisel gelişim konusunda tavrım çok açık. Egolara yüklenen her şeye karşıyım. İnsanın kendisini önemseyip başkalarını çöplük gibi görmesine karşıyım. Çünkü insanın bedeni, insanın midesi, insanın nefsi, egosu evet var ama bir de vicdanı var, bir de ruhu var, bir de kalbi var. İşte o yüzden de kişisel gelişime karşıysan biz ne yapacağız sorusunun cevabı işte bir tanesi burada. Bostan, Sadi Şirazi'nin büyük eseri. Yaşanılan olaylardan, küçük menkıbelerden yola çıkarak nasıl bir hayat oluşturmamız gerektiğini, insan olmanın temel kurallarını, iyi insan olmanın, mucize gibi bir hayat yaşayabilmenin ana başlıklarını bu kitapta bulacaksınız. Bir de güzelliği var. Başkalarının üzerinden kıssalarla anlattığı için, yani başkalarının hayatlarından hikayelerle anlattığı için siz çok da fazla üzerinize alınmadan deneyimlerden yararlanıp hayatınızı bir raya sokabilirsiniz. Mutluluk bence kendimizi değil, kendimizle birlikte sevdiklerimizi, sevdiklerimizle birlikte aslında sevmediklerimizi de, yani bütün dünyadaki insanları birlikte yaşanılabilir kabul etmekten başlıyor. Sadi Şirazi'nin Bostanı da harikadır. Pek çok baskısı var. Bu baskısının güzel olduğunu söyleyebilirim. Çok kolay okunuyor çünkü yani yarım sayfa, bir sayfa küçük küçük hikayeler halinde. Elbette ki kitabın bölümlere ayırmış. Yani hani kişisel gelişiminize gerçekten katkı sağlayacak ana başlıklara küçük hikayelerle desteklenmiş çok müthiş bir klasiktir, tavsiye ederim. Çok fazla kitabını okumadım. iki bin yirmi iki yılı benim için Murakami yılı olacak. Onun Sahilde Kafka'sını da bu listenin içerisine koyuyorum. Murakami kitapları çok kolay, harika, çerezlik kitaplar değil. Ama başladığınızda bırakamayacağınız, sizin yakanızı bırakmayacak, yani o yazıdaki samimiyetle, o karakterlerinin diriliği ve canlılığıyla peşinden sürükleyecek bir kitap. Ben de Sahilde Kafka'sını seçtim. Sevilen kitaplarından bir tanesi. Tavsiye ederim. Zamanımızın hızla aktığının farkındayım. O yüzden de hızlanıyorum. Bilim kurgu, fantastik önemli türler. Ve onların da elbette kurucuları ya da onların ayakta tutucuları var. Çok önemli yazarları var. Bir tanesi Ray Bradbury, Fahrenheit dört yüz elli bir de onun en önemli kitaplarından, aslında bilim kurgu dünyasının en önemli kitaplarından bir tanesi. Bize işi tersinden gösteren acayip bir kitap. Buradan başlayarak bilim kurguya hızlı bir geçiş yapabileceğinizi düşünüyorum. Bir modern klasiktir bana göre artık. Bir itfaiyeci düşünün. İtfaiyecilerin görevi nedir? Yangınları söndürmek. Öyle bir zamana gelmişiz ki itfaiyecilerin görevi kitapları yakmak olmuş. Ama bir itfaiyecimiz var ki kendi içinde doğrularıyla yan-, ve toplumun yaşadığı yanlışlarla hesaplaşan birisi ve onun üzerinden çok müthiş bir hikaye okuyoruz. Çok tok okumamanızı tavsiye ettiğim, fakat evde de bir şeylerin bulunmasına ısrarla dikkat etmenizi önerdiğim bir kitap. Knut Hamsun'un Açlığı. Hamsun'un Açlığı gerçek bir açlık anlatıyor. Okumaya başladığınızda açlığın her türlüyle karşılaşıyorsunuz. Midenizdeki açlık, çevrenizdeki açlık, dostlukla ilgili açlık, insanlarla ilgili açlık, o insanların egoları, çaresizlikleri karşısında kendinizi yenilip yutulmuş bir şey kabul edip kendinizi var edememenin ortaya çıkardığı açlığa kadar her şeyin olduğu çok harika bir klasik, modern klasik ve kesinlikle Knut Hamsun'un bu önemli yapıtını okumanızı tavsiye ederim. Bendeki eski varlıktan çıkan ama şu an piyasada rahatlıkla bulabileceğiniz pek çok yeni baskısı olduğunu düşünüyorum.
Tabii ki polisiyenin de klasiği olur. Yani polisiye son zamanlarda artık önemli bir tür haline geldi. Önceden polisiye biraz hani çok önemsenmeyen ikinci sınıf bir türmüş gibi dünyada, dünya edebiyatında görülüyordu. Ama resmini görüyorsunuz işte Agatha Christie geldi ve pek çok şey değiştirdi. Bu alanın klasiklerinden ama işte yazılış tarihine bakarsak modern klasiklerden bir tanesi. On Küçük Zenci. Altın Kitaplar şimdi bu kitabı artık başka bir isimle basıyor. On kişiydiler sanıyorum şekline getirdi. Ama metin aynı. Elbette ki o zenci ifadesinde insanları üzecek ya da aşağılandığını düşündürecek bir ibare varsa şimdi toplumumuzda, çünkü dünyada pek çok şey değişiyor. Agatha Christie'ye ben ırkçı ya da herhangi bir şekilde bir suçlama getirmeyerek bunu söylüyorum. İsmi değişebilir ama klasik olması değişmiyor. İşte bir tane daha Hazreti Mevlana'dan okuduğu bir hikayeyle bir roman oluşturmuş. Dünyada milyonlarca nüshaya ulaşmış. on beş yirmi milyon kadar zannediyorum. Paulo Coelho'nun Simyacısı. Ya bir mistik roman. Bir mistik roman. Başka bir şey söylemek istemiyorum. Bir adamın yolculuğu. İçinde mi dışında mı? İçinde bir yolculuk ve dışında bir yolculuk. Ama çöller, vahalar, insanların arasından yürüyüp giden ama insan içinden gitmeyen pek çok meseleyi Simyacı'da, zaten Simyacı çok önemli bir yapıt olarak kendini kabul ettirmiş durumda. Modern klasiklerin en önemlilerinden bir tanesi günümüzde oldu. Bu kıymetini kaybetmeyecek diye de düşünüyorum. E, Hazreti Mevlana'dan dolayı bizimle de bir ilintisi var. Çok keyifli. Hazreti Mevlana'nın Mesnevisindeki kıssalar, hikayeler elbette mihri malıdır. Yani herkesin kullanımına açıktır. Yeter ki onu özüne sadık kalarak ve bozup çirkinleştirmeyerek kullanabilsinler. Simyacı da öyle bir kitap. İspanya'dan kalkıp Mısır piramitlerinin eteklerinde hazinesini aramaya giden Endülüslü çoban Santiago'nun masalsı yaşam öyküsü. Evet, önerimiz Paulo Coelho'dan Simyacı. Çok kolay, çok hızlı, çok akıcı bir şeyle başlamak istiyorum. Buyurun efendim. Bir klasik daha. Harper Lee, Bülbülü Öldürmek. Irkçılığa karşı müthiş bir duruş sergiliyor. Amerikan edebiyatında Amerikan toplumunu böylesine yeren çok az kitap vardır. Ama kitap sadece Amerikan toplumunun yerle bir edilecek, yerden yere vurulacak gerçeklerini değil, insanlığın acınacak dramını da ortaya koyuyor. Avukatın bir siyahinin davasını almasıyla başlayan ve hem siyahiyi hem de ona destek olduğu için avukatı linç etmeye çalışan kitlelerin ve bunlar olup biterken ailenin içerisinde yaşananların, çünkü bir de avukatın ailesi var.
Dram mı diyelim yoksa onurlu bir başkaldırı mı diyelim, ama kısaca şunu diyebilirim. Modern klasiklerde okunması gerekenlerden biri. Şimdi bunu bir kitap olarak sayacağımız için sonra yorumda on altı demiş, on sekiz, on dokuz kitap tanıtmışsın demenizi önlemek için peşinen söylüyorum. Şeker Portakalı serisi, hatta Şeker Portakalı'nı göstermiyorum. Şeker Portakalı'ndan sonra Güneşi Uyandıralım, Deli Fişek. Zeze'nin, Şeker Portakalı'nın kahramanının, o minik Zeze'nin ilk altı yaşına kadarki kısmını Şeker Portakalı'nda, ortaokul gibi kısmını Güneşi Uyandıralım'da, liseye doğru kısmını Deli Fişek'te okuyoruz. Ama yani insanlığımızdan utanacağımız müthiş trajedilerin içinde bulunduğu, çok kolay okunur diyebilirim ama çerezlik bir kitap. Hayır, asla değil. Çok kolay okunur diyebilirim'i birazcık diyememiş gibi olabilirim. Sebebi var. Çünkü bu kadar trajedi çok kolay okunmuyor. Yani gözle okumak, algılamak, sürükleyici olduğu için sayfaları çevirmek kolay, hazmetmek zor. Şeker Portakalı serisi. Hızlı hızlı geçiyorum. Zweig'ın Ay Işığı Sokağı'nı seçtim. Modern klasiklerin önemli yazarlarından bir tanesi. İnsan psikolojisini hatmetmiş bir yazar diyebiliriz. Kısa ömrünü kendisi kırk iki yaşında intihar ederek bitirmiş. Bizim psikolojimizi düzeltmek için çok uğraşmış. Ama bu uğraşıları sanırım bizim durumumuzu gördüğü için, yani toplumun genel durumunu gördüğü için kendisine olumsuz yans- yansımış yazarlardan bir tanesi ama onun satrancı var, ama koşucusu var, olağanüstü bir gece var, Ay Işığı Sokağı benim önerim ve diğer hepsi de bu önerinin yanına eklenmiş öneriler. Jose Saramago, Körlük Görmek. Pek çok eseri gerçekten önemli. Türünün türler üstü bir kahramanı. Yazarlar da kahramandır. Sadece yazdıklarında, kitaplarındaki kahramanlar ya da seçtikleri, ürettikleri kahramanlarla kahramanlık meselesini bitirmezler. Burada da Bilinmeyen Adanın Öyküsü çok kısa bir kitabını seçtim. Çünkü körlük, görmek bu konsepte biraz ağır kaçabilir diye düşündüm. Ama buradan başlayarak bu dilin aslında ne kadar naif olduğunu anlayabilirsiniz. Bir adam, bir gemi ve yola çıkan bir yol hikayesi. Bir masal. Adamın biri kralın kapısını çalmış ve demiş ki bana bir tekne ver. Kral da vermiş. Okumalısınız. Son kitabımı da Halil Cibran'dan seçtim. Onun en çok sevilen, bilinen kitabı Ermiş. Onu okuyun zaten. Ama devamı Ermiş'in Bahçesi'ni öneriyorum size. Ermiş'in Bahçesi'nde yıllar sonra Ermiş köyüne döner, bahçesine gider. Arkadaşlarıyla, o eski arkadaşlarıyla bir felsefik sohbete başlar. Şiir tadında elbette ki ve içinden pek çok insani durum çıkar.
Kişisel gelişim kitabı değil ama insanın kişiliğini geliştiren kitaplardan biri daha diyerek son önerimi de size sunmak istiyorum. Şu hale getirmek epeyce zor oldu. Dikkat ederseniz Murakami aşağıya doğru kaymaya <laughs> devam ediyor. O yüzden çok daha uzatmak istemiyorum videoyu. Bu kitapların hepsi çok severek okuyacağınız, kolayca okuyacağınız ve klasik, modern klasik üzerinde durmak konusunda fikrinizi sabitleştireceğiniz kitaplar. İyi okumalar.